Merhaba sevgili takipçilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda yarım kalmıştı. Onu devam edeceğiz artık. Gördüğünüz gibi ben iki parçayı da yaptım. Aslında bunu kopartmamam gerekiyordu ama koparttım hani kolay anlatmak için sizlere. Şimdi bu parçadan devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bikini yapacağız ama sadece böyle değil, daha alt kısımlarını tamamlayacağız. Bu arada küçük bir kaza geçirdim. Parmaklarım kesildi. Görselden dolayı sizden şimdiden özür dilerim, kusura bakmayın. Şu şekilde ben ördüm. Bakın tekrar sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 delik oldu şu şekilde. Siz isterseniz bu sayıyı biz 20 çektik. Daha da arttırabilirsiniz. Bedeninize göre ayarlayabilirsiniz. Ben göstermek için size bu şekilde yaptım. Yapım aşaması çok basit. Şimdi hemen şu şekilde 1, 2, 3, 4, 4 tane zincir çekip arkaya dönüyorum hemen arkadaşlar. Şimdi tığıma doladım. Bir boşluk atlayıp diğer boşluğa ikili trabzan yapıyorum. Artık böyle küçük küçük kutucuklar oluşturacağız. Tekrar bir zincir çektim. Bir boşluk, diğerine ikili trabzan. Bu şekilde orta kısma kadar, uç kısma yani oraya kadar devam ediyorum. Bir zincir, bir boşluk atlayıp devam. Modelimiz çok kolay. Umarım anlatabilmişimdir sizlere. Bir zincir, bir boşluk, diğer bir boşluğuma ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir. Yalnız ip gerçekten çok güzel. Bu arada arkadaşlar benim hakkımda merak ettiğiniz sorular varsa yorum kısmına yazarsanız size cevaplamak isterim. Instagram'dan da beni takip alırsanız çok mutlu olurum. Bir zincir. Orada da yaptığım sonuçları paylaşıyorum. Başka şeyler de paylaşıyorum. Amigurumi ördüklerimi paylaşıyorum. Güzel orası da. Orayı da takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Şu şekilde bakın, bir zincir. Böyle parça parça video şeklinde atıyorum ki daha iyi oluyor sanki, kısa bir video tamamlıyoruz. Diğerine geçiyoruz. Ben de hem de sizinle örmüş oluyorum. Beklememiş oluyorsunuz komple hepsini bitirmemi. Bana Instagram'dan da soru sorabilirsiniz. Bazen gerçekten biliyorsunuz şu anda karantinadayız, evdeyiz. Çocuklarımız evde. Yorum kısmında göremiyorum. Ve hemen cevap veremiyorum yorumlara ama Instagram'da olduğu zaman hızlı bir dönüş gerçekleştirebiliyorum. Oradan da anlatabilirim sizlere, anlamadığınız bir yer olursa seve seve dönüş yaparım. Hem sohbet ettik hem de uç kısmına kadar sizinle birlikte ben de örmüş oldum.
Bir soru cevap videosu çekmek istiyorum arkadaşlar sizler için yakın bir zamanda. Onun için sorularınızı bekliyorum. Hakkımda merak ettiğiniz, örgüyle ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa. Bakın uç kısmına geldim şimdi. Bir zincir hemen şuraya şu şekilde batıyorum. Şimdi arkadaşlar bu bir bikini olduğu için sap kısmı olacak. Hani boynumuza bağladığımız bir kısım olacak. Orayı yapmamız için de şu şekilde toplam 90 tane zincir çekelim. Çok sıkı olmasın, çok gevşek de olmasın. 90 tane zincir çekelim arkadaşlar. Ben 90 tane zincirimi çektim. Eğer size az gelirse daha da arttırabilirsiniz. Çünkü bu sizin elinizin sıklığı ve gevşekliği ile alakalı olabilir. Şöyle, şimdi ilmek kaydırma tekniği yapıyorum. Hemen direkt bundan değil, bir sonrakinden batıyorum. Hiçbir şey yapmadan çekiyorum. Yani sık iğne değil ama ilmek kaydırma. Şu şekilde CC yöntemi diye geçiyor terimlerde. CC olarak. Şu şekilde ilmek kaydırma tekniğiyle uç kısmına kadar devam edeceğiz. Birinci zincirime kadar gördüğünüz gibi ilmek kaydırmalarımızı yaptık. Dediğim gibi siz kendi ölçülerinize göre, elinizin ayarına göre zincir çekmeniz yeterli olur arkadaşlar. Şimdi tekrar hiç zincir çekmeden aynı kısma ikili trabzan yapıyorum. Benim elim biraz sıkı. Siz isterseniz bunları daha uzun da yapabilirsiniz ama elim alıştığı için bu şekilde oluyor. Hemen bir zincir çekiyorum. Burada gördüğünüz gibi eşit gitmesi için şuna değil şuna batacağım. Çünkü burada var. Buraya batıyorum hemen. Ve ikili trabzan yapıyorum aynı şekilde. Bu şekilde birer boşluk bırakarak aşağı kısma doğru iniyoruz. Bakın birer boşluk bırakıyorum. Bir zincir, bir boşluk, aşağı kısma doğru inelim. Şöyle zincirimi çekeyim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan aşağıya doğru indim. Artık bel kısmını tamamlayacağız. Düşünün yani şöyle şu kısım boyun, şu kısım da bel olarak olacak. Belimize bağlanacak kısım. Şimdi şu kısmı da anlatmak isterim. Şuradaki kareciklerle buradaki karecikleriniz eşit olsun. Baktınız bir sayı kaydırma yapmışsınızdır. Olabilir. Hiç şey değil. Sökmeyin. Burada yaparken mesela ya bir tanesine iki tane boşluk bırakın. Çok fazla anlaşılmaz bu. Eşit olması önemli yalnız. Bu kareciklerin eşit. Hele ki diğer tarafla kesin eşit olması lazım. Çünkü birleştirdiğimiz zaman kayma olabilir. Hoş durmaz.
Şimdi burada da yapmamız gereken bel kısmını yapacağız. Toplam 120 tane zincir çekiyoruz. 120 zincir çektikten sonra buradaki kısımdaki gibi ilmek kaydırma yaparak tekrardan buraya geliyoruz. Gördüğünüz gibi bu kısmı da tamamladım. Yani şöyle olacak. Bu bir tarafa, burada bir tarafa olacak. Şu şekilde göstermek isterim size. Şimdi şuna başlayacağım hemen. Bunun da bu kısım boyun kısmı olacak. Bu kısım sap. Ama biz sap kısmından başlayacağız. Yani buradan da başlayabiliriz ama o zaman eşit olmaz. Şöyle ayarlayalım. Sap kısmından 120 tane zincir çekerek buradan takacağız. Şimdi hemen göstereyim ben size. Karışıklık olmasın, ufak bir şekilde anlatayım. Ve örmeye devam edeceğim. Orta kısmını birleştirmesini göstereceğim. Alt kısmını da diğer bir video ile anlatacağım. Çünkü bu videomun çok fazla uzun olmasını istemiyorum. Hemen buradan ilk trabzanım, birinci trabzanıma şöyle bir sık iğne yaparak birleştiriyorum ki sağlam olsun istiyorum. Toplam 120 tane zincir çekeceğim. Buradan bunu göstermek istedim sizlere. 120 zincir çekeceğiz. Geri gelip buradan kutucuklarımı oluşturacağım. Burada 90 zincirimiz vardı arkadaşlar. Onu da ilmek kaydırmayla yapıp buraya kadar toplamda burada sonuna kadar gelmeyeceğiz. Ufak bir boşluk bırakacağız ki şu kısımla birleştirelim.